Valide-i Cedid Camii'nin avlusundayız. Burası kocaman bir külliye. Osmanlı'da bu kocaman külliyeler sadece 5 vakit namazın kılındığı noktalar değil. Yani mesela şu anda bizim hayatımızın merkezinde AVM'ler var, değil mi? Mesela arkadaşınla bir yere gideceksin, sinemaya gidiyorsun, AVM'ye gidiyorsun. Doğru mu? Kendine kıyafet alacaksın. Nereye gideceksin? AVM'ye gidiyorsun. Efendime söyleyeyim. İşte elektronik bir ürün alacaksın. Teknosa'ya gidiyorsun. O da nerede? AVM'de yine. Yemek yiyeceksin, AVM'ye gidiyorsun. Değil mi? Arkadaşınla kafede çay içeceksin. Yine AVM'ye gidiyorsun. Dolayısıyla hep bir AVM kültürü var, değil mi? Hayatımızın merkezine koymuşlar maalesef. Osmanlı'da da ve Selçuklu'da da sosyal hayatın merkezinde külliyeler var. Külliyeler. Bakın camiler demiyorum. Külliyeler var. Bu külliyeler, bu kocaman külliyeler dediğim gibi sadece totalde bir saatlik bir zamanı kapsayan 5 vakit namaz için yapılmış olan külliyeler değil, camiler değil. Ne demeye çalışıyorum? Mesela örnek veriyorum, ihtiyaç sahibisin, değil mi? Nereye gidiyorsun? İmalathaneye gidiyorsun hemen aşağı tarafta. İmalathaneden yemeğini alabiliyorsun. Çok rahat, free bir şekilde, bedava bir şekilde alabiliyorsun. Hatta sen utanma diye ne yapıyorlar? Pencere yapmıyorlar. İçeriden giriyorsun, yemeğini alıyorsun, üç öğün evinde yiyorsun. İstersen orada ye, istersen evinde ye. Hiç sorun değil. Küçük bir çocuğun var, eğitim alması gerekiyor. Nereye gidecek? İlkokula gidecek. Yani eskinin ifadesiyle Sibyan Mektebi'ne gidecek. Nereye gidecek? Yine külliyeye gidecek, değil mi? Dışarıdan geldin, yıkanman lazım ve bir yerde kalman gerekiyor. Nereye gideceksin? Hamama gideceksin. Hamam nerede? Nerede? Külliyede. Kervansaray nerede? Yine külliyeye bitişik, değil mi? Ya da yetişkin bir çocuğun var, gerçekten de istidatı çok güzel. Savatlı yani eskilerin tabiriyle arkadaşlar. Nereye gidecek? Nereye gidecek? Evet. Külliyede nereye gelecek? Medreseye gelecek, değil mi? Medreseye, hocam medresede herkes okuyamaz. Yani Türkiye'de 200 tane üniversite var. Gereksiz. Yanlış mıyım? Gereksiz. Medreselerde de herkes okuyamıyor arkadaşlar. İstidatı olan insanlar okuyor. Daha çok insanlar Osmanlı'da el becerisi neyse ona doğru itiliyor. Bunu nereden anlıyoruz? Mesela Enderun Mektebi'nde çok güzel bir yazı var.